Türkiye'nin 2053'e ilişkin önemli hedefleri var. Cumhuriyetimizin 100 yılını geride bıraktık. 100 yıllık bir birikim zemininde Türkiye yüzyılı diyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı, bu yüzyılda yeni hedefler, yeni ufuklarla yolumuza devam ediyoruz. Bunlar arasında en önemli hedeflerimizden biri 2053 yılı net sıfır emisyon hedefi ve yeşil kalkınma vizyonumuz çerçevesinde düşük karbonlu ekonomiye geçiş ile iklim değişikliği ile mücadeleye yönelik somut adımlar. Cumhurbaşkanımız bu konuda gerekli vizyonu ortaya koymuş durumda. Ülkemizin resmi politika dokümanlarına da bu vizyon yansımış durumda. Saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'ın başlattığı sıfır atık hareketi de çevre ve atık yönetiminde yenilikçi çözümler sunarak dünyaya ilham vermektedir. Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla uyumlu bir yol haritası belirlemek açısından güçlü bir birikime ve altyapıya sahibiz. Ekonomik büyümeyi çevresel sürdürülebilirlik ile destekleyecek politikalarımız orta vadeli program ve 12. Kalkınma Planı'nda geniş bir şekilde yer almıştır. İşte bu vizyonla hazırladığımız 12. Kalkınma Planı ve orta vadeli programımızda detaylı bazı politikalar yer almış durumda. 12. planda geçtiğimiz yıl meclisimiz tarafından biliyorsunuz kabul edildi ve şu anda uygulamada 2024-2028 dönemini kapsıyor. Orta vadeli programımız ise 2024-26 dönemini kapsayan bir politika dokümanımız. Bu dokümanda 12. planda planın omurgasını ne oluşturuyor derseniz yeşil ve dijital dönüşüm oluşturuyor. İkiz dönüşüm diyoruz buna. Konjonktürel politikalar var, birçok boyut var ama esas kurgusu planın, esas ana kurgusu yeşil ve dijital dönüşümle bağlantılı. Bu noktada yatırım ortamının iyileştirilmesi ve koordinasyon kurulu çalışmaları kapsamında en önemli başlıklarımızdan biri olan iklim yasası hazırlıklarında aşamaya gelmiş durumdayız. Kanunun 2024 yılı içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisimizin takdirine sunulmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesi var ve 2026 yılında yürürlüğe girecek. Bir taraftan işletmelerimizin bu konuda farkındalığının arttırılması, diğer taraftan da kendi sistemimizin buna adapte edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde işletmelerimizin rekabet gücünü azaltan bir durumla karşı karşıya kalacağız. Bu kapsamda elde edilecek kaynaklar, yani emisyon ticaret sistemi kapsamında elde edeceğimiz kaynaklar özel sektörümüzün yeşil dönüşüm ihtiyacı için kullanılacaktır. Ana felsefemiz bu.